Rahman ve Rahim olan Allah'ın mübarek ismiyle inşallah. Şu an saatimiz 5'i 49 geçiyor. Ancak yetiştirebildim. Bilindiği üzere uzunca bir ara verdik. İnşallah telafi edeceğiz. Şimdi kısaca özet olacak olursa Müddessir suresi şurası 1 ile 30 arası, 34 ile 55 arası ayetler. Kureyş'in tümü, Necm suresinin tümü. Şuradan başlayalım inşallah. Evet, sayfa 11, sayfa 12 diyeceğiz buraya. Evet. Şuraya aynı şekilde arka fondan gelen sesleri duyuyorsunuz sanırım. Hemen yanı başımda balkondan birkaç metre yakınımdan bir uçan bir şey geçti. Evet, tanımlayamıyorum. Pardon, şurası sayfa 12, sayfa 13, sayfa 14 diyelim. Evet. Yarattığım o şahsı tek başına bana bırak. Rabbimizin burada çok açık bir şekilde yarattığım dediğine göre Rabbimiz sesleniyor. O şahsı tek başına bana bırak. Kendisine geniş bir servet ve gözü önünde duran oğullar verdiğim, önüne nimetleri serdikçe serdiğim, arkasından daha fazla vermemi bekleyen kişiyi hayır, umduğu gibi olmayacak. Çünkü o ayetlerimize karşı inatla direnmektedir. Evet sevgili Kur'an arkadaşları, bu kim olabilir?
Elbette kibrin atası mı diyelim, şeytandan bahsettiğini düşünüyorum. Bu arada şunu da söylemekte fayda var. Kesinlikle bunlar benim şahsi düşüncelerim. Zaman zaman tefsirlere bakarım. Zaman zaman da kendi şahsi düşüncelerimi burada açıklarım. İnşallah Rabbim eğer bilgi ışığıyla bizi aydınlatmak dilerse, benimki yanlış olmuş, başkasınınki doğru olmuş, düzeltirseniz memnuniyetle düzeltirim inşallah. Birlikte dizayn edelim diye yola çıktık. Bunu hepinizin bilmesinde fayda var. Devam edeyim. Ben onu sarp bir yokuşa süreceğim. O düşündü, taşındı, ölçtü, biçti. Kahrolası ne biçim ölçtü biçti. Sonra kahrolası ne biçim ölçtü biçti. Sanırım burada bir takdire benzerdi bir şey var değil mi? İki kez. Sonra baktı, sonra kaşlarını çattı, suratını astı, en sonunda sırtını dönüp gitti ve kibrine yenildi. Biliyorsunuz yukarıda şeytandan bahsetmiştim. Burada da öyle olduğunu düşünüyorum. Devamı olduğunu düşünüyorum. Bu dedi olsa olsa eskilerden nakledilmiş bir sihirdir. Bu insan sözünden başka bir şey değildir. Burada başka yere gitmiş. Ben onu sekara sokacağım. Sen bilir misin sekar nedir? Bitirir ama yok olmaya da bırakmaz. Azabı hissedebiliyor muyuz? Yani öyle bir azapla karşı karşıyayız ki sekar denilen bir yer, çünkü sokacağım, sekara sokacağım ya da bir şey bitirir ama yok olmaya da bırakmaz. Yok olursan çünkü kaybolacaksın. Acı da sona ermiş olacak. Öyle olmuyor demek ki. Bitirecek fakat bitmiş kadar acı çekecek fakat yok olmayacak. İnsanları kavurur. Orada 19 görevli vardır.
Ağarmakta olan sabaha. Arkadaşlar tekrar hatırlatayım. Şu an saatimiz şurada yazıyor. 5.55. Hava yeni aydınlandı sayılır. Ağarmakta olan sabaha andolsun ki şu an Rabbimiz yemin ediyor. O insanlar için sizden ileri gitmek ya da geri kalmak isteyen kimseler için uyarıcı büyük cezalardan biridir. Allah. Yani tanım, Sekar'ın tanımına göre sizden, yani biz kullardan ileri gitmek ya da geri kalmak isteyen kimseler için uyarıcı büyük cezalardan biridir. Gayet anlaşılır. Her nefis yaptıklarına karşı tutulan bir rehindir. Bu inanılmaz bir ayet. Yani şöyle şurayı büyüteyim. Buradan her nefis yaptıklarına karşılık tutulan bir rehindir. Tutulan bir rehindir. Bu ne anlama geliyor? Örneğin Rabbimiz, biz şöyle yapayım. Biz buradayız. Günah işlemekteyiz. Burada çeşitli günahlar işlettik. Burada da altın gibi bir nefsimiz var. Fakat parmaklıklar arasında rehin olarak tutuluyor. Eğer biz günahlardan, şu günahlardan vazgeçersek, rehin ne demektir? Rehin karşılığında takas yapılabilen, karşılığındaki şeyleri verirseniz nefsinizi geri alabilirsiniz. Yani şuradaki günahlar diyelim. O halde ne yapmak lazım? Takas yapmak lazım. Günahlardan bir, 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 bir yok olmak lazım. Günahlarımızı yok etmemiz lazım. Dolayısıyla buradaki nefsimizi serbest bırakmamız lazım. Eğer biz günah işlemeye devam edersek, şöyle yapalım. Günah işlemeye biz devam edersek, nefsimiz ne yapıyor? Acı çekiyor.
Nefsimiz burada. Şurada nefsimiz. Dolayısıyla bizim derhal bir an önce günahlarımızdan Rabbimizden af dileyip inşallah günahlardan vazgeçerek nefsimizi azat ettirmenin yollarına bakalım inşallah. Bakın burada her nefis diyor yaptıklarına karşı, yani şurada yaptığına karşı, yaptıklarına karşı tutulan bir rehindir. Ancak hakkın ve erdemin tarafında olanlar başka. Hadi bakalım, demin ki bahsettiğimiz. Burayı siliyorum ve devam ediyoruz. Onlar cennetlerdedir. Günahkarlar hakkında birbirine sorular sorarlar. Sizi şu yakıcı ateşe sokan nedir? Onlar şöyle cevap verir. Birinci videomuz tamamlandı. İnşallah ikinci videoda hemen ardından devam edeceğiz inşallah.